Akşam saat 11 sıralarında arkadaş ziyaretinden dönüş sırasında Güzelyalı konutlarından yukarı doğru çıkarken kendi aracımla yol kenarında bir poşet dikkatimi çekti. Önce aracım durdurdum, poşetin yanına vardım, acaba yani atılmış bir malzeme mi diye. Baktım, aracı aldım hiç poşete bakmadan. Evin önüne geldim. Poşetin içine baktığımda bir çanta vardı. Önce poşeti açtım. Çantayı açtım. Kimlik var mı diye, hani sahibine ulaştırmak için. Kimlik yoktu ama ziynet eşyaları mevcuttu. Hiç vakit kaybetmeden 155 aradım. Ekipten arkadaşlar geldi. Onlara da gösterdim ziynet eşyalarını. Onlar da nerede bulduğumu söylediler. Ben de yeri tarif ettim. Beraber arkadaşlar oraya gittiğimizde ziynet eşyalarının sahibi zaten malzemelerini arıyordu. Belli bir süre sonra kendisi de buraya poşeti bulduğum noktaya geldi. Kendisine söyledik poşet senin mi diye. Kendisi de poşetin kendisine ait olduğunu, içinde ziynet eşyalarının olduğunu söyledi. Biz de poşeti bulduğumuzu söyledik. Emniyete geldik. Emniyetteki arkadaşlar tek tek sayarak kendisine teslim etti. Çok şükür hiçbir eksiği olmadan kendisine teslim ettik. Bunun gururunu yaşıyorum.